Ee, ay ben Skye alacağım. Ben Skye alacağım.
Hı hı.
Sage almasın. Cana lazım değil yani.
Alsın alsın ya.
Ya oğlum Sage. Yok yok. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Kardeşin çıkacak mı Efe?
Ha, yok yok çıkmıyor.
Nasıl tamam. Hani çıkıyordu? Çıkmasın.
Yok.
Bu çok bekletiyor mu?
Bilmiyorum ki. Biraz zor bulacak ha. Direkt başında başlatsaydık bulurdu da işte adam bulamadık. Bir iki dakika bulur ya.
Dakika üçe geldi de dakika beşe geldiğinde olmazsa ben çıkarım.
Ya Muhammed. Kaydı başla.
Kanka bunlar çok tehlikelidir ya.
İşte şimdi sıçtık.
Yo. Bir dakika hemen seçmeyin, hemen seçmeyin.
Hayır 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 hayır. hayır.
Bayağı tehlikeli duruyor bunlar.
Sakin sakin. Ee, bir Sage bir de smoke lazım, tamam. Sage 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 alabilir misin? Gözcümüz var.
Cypher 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 Cypher.
Sky, Sky var zaten bir saniye relax.
Cypher al. Tamam bırak böyle.
Cypher.
Böyle kitle. Böyle kitle.
Lan sakin oğlum.
Heyecan vardı.
Relax.
De.
Tamam böyle kitle.
Cypher oynayamam
Ya,
Adamlar bizi...
yanlış.
Yes.
Evet oğlum benim de iki tane, üç tane S M var ona bakarsan. yüz yetmiş seviye biri, bu yüz otuz falan.
Önemli değil. Yani ne kadar seviyeleri yüksek olursa olsun önemli değil.
bir şey diyeceğim. bir mid iki B iki A yapalım. Ben bir de bakayım mı?
Bak sen Cypher'a e, buraya kurulabilir misin? Bir tane
Tamam.
Orada.
şuradan şuraya bir trap at gizli.
Orada. Orada.
Tamam oğlum biliyorum, relax.
Ay şapşal.
Yapma. A.
Aa. Bunu kaybetmek yok kanka.
Yes be.
Can
Harbi abi bunu kaybedince bir şey oluyor mu?
İş. Dolduruyorum.
Sky.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Hala buradayım amigo.
Aman. Efe.
Çok iyi.
Bunu kaybedince bir şey oluyor mu?
Efendim?
Bunu kaybedince bir şey oluyor mu?
Yo. Rank düşmez oğlum.
Tamam. Zaten bu benim ana hesabım değil.
Bak Mami seviyeleri yüksekmiş ama hiçbir şey olmadı.
Reyna senin adın sanki atın intikamı değildi. Ha?
Hesap değişti.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
Yardım edin.
Cypher abi bir tane şeyini bize atabilir misin?
Neyine? Trap.
Tuzağını.
Tamam. Anladım.
Sakin.
Orada.
Yardım şey Sky. Sky Can Sky.
Geride durun, göstermeyin.
A G. Yok A değil.
Kamera açık mı şu an?
Dönmüşler dönmüşler dönmüşler.
Yok oğlum kamera var.
Base'den dönüyorlardı.
Nasıl oğlum?
B, A, A.
Şimdi dön. Döndüler.
Abi öyle. Attığım trap'e bak ya.
Spike yerleştirildi.
Hadi be yetmiş sekiz.
Senin ananı var ya Konya'nın engin ovalarında Indiana Jones'un kamçısıyla kamçılaya kamçılaya bozerim patosun üstünde döver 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 yavşak yaparım.
kırk iki Reyna.
<laughs> Ananın
Spike yerleştirildi.
Hani kör olmuştu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ente.
Yük kalmadı. Gölge çıkıyor.
Yaptıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı?
Teçhizat lazım.
Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Sakin.
Benim uçtu.
Av başladı.
At.
Ha yeter daha.
A'da birden çok.
Bomba!
Şahin uçtu.
Spike yerleştirildi. Sağ ol. Ultim hazır.
Heaven'daydı Reyna.
Bir düşman kaldı.
Çık onu.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
oyuncu.
Vuramadım. Sen de o ye on hadi.
Hadi. Yapma oğlum öyle, ne yapıyorsun?
Ya normal vur geç.
Arkanda.
Gölgeler durmaz.
Çöz ya.
Oğlum çözsene.
Ölüm ne ki?
Şu hadi. Çok oyalandın.
Ne oyalanması be.
Baya.
Körükle körükle.
Oğlum bunların hepsi taktik taktik. Mami abi yapıyor bu işi.
<laughs> Hadi oradan.
Ne? Bak Yavuz bile biliyor, sen bilmiyorsun oğlum. Bir de entry almışsın.
Oğlum mu?
Taktik bilmiyorsan bu oyunun amacı ne oğlum?
Altımdasın yalnız.
Abi.
Orada adamın kafası, orada adamın kafasını karıştırdı değil mi Mami abi? Adamın kafasını karıştırdı.
Evet oğlum, sen bilmezsin öyle taktikleri.
Patlak verecekler.
Yavuz maç öncesi laf atmıyor muydun çocuğa?
Ha.
Ama o yeter.
Ahmet info versene azıcık lan şerefsiz.
Spike yerleştirildi.
Yok yok.
Hayır yapma.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Allah kahretsin, uçamadım.
Ayakta
Efe ultiyi neden üzerime attın ben hala anlamıyorum. Ultiyi üzerime attın oğlum.
Onu sen <laughs> sandım, çok pardon.
Oo, harika vallahi rakı.
Cypher değil, öyle.
Mezeler de harika.
Ente.
Ya niye A F K?
Evet şu an güzel geliyor. Ne yapsınlar?
Orada.
Kaçtım kaçtım.
Ahmet bir kill daha al. Tamam edeceğim. Uy sen nesin be kral? Bekle can veriyorum, can veriyorum.
Spike yerleştirildi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sağ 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 sağ.
Böcek.
Bomba!
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sağ ol biraz.
Side'da.
Orada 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 orada.
Kızdım ama.
Orada ne oğlum? Side'da.
Ya orada ne harbiden ya?
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar açılıyor da.
Hadi lan bari güçlü ol.
Abi sen oraya bakıyorsun ya, çocuk da diyor ki orada.
Orada dedi adam burada ya burayı söylüyor.
Pardon kardeşim.
Tamam aferin.
Ama sokarım böyle işe ya.
Niye sokuyorsun ki?
Sen misin? Onu mu istiyorsun? Değil. Arka arka arka. Cypher arka.
Spike yerleştirildi.
Reyna ölme, Reyna ölme.
Oye!
Canavar geliyor.
Sağ.
Ayakta kalan son oyuncu.
A F K taklidi yapmış çatarlar belki öldürürdüm.
Ay.
Ahmet Ahmet silah ver bari ya.
Harbi bıçak attılar ha.
Tuzağım yok edildi.
Bomba dostum yolda.
Spike yerleştirildi.
Attığım flash'a bak ya.
Bomba! Dur. Pinti olma. Harca. Kalmaz iyi.
Var mı bana alan?
Yavuz azıcık drop mu atsan, paran da fazla. Yavuz. Evet, öncelikle videoyu bölüyorum. Sizlerden özür dilerim. Ee, bu maçta biliyorum ki çok hata yaptık. Çünkü ben buradan buraya gittiğim zaman Omen ya buradan kör flash atarak buradan giriyor. Ben tam çıktığımda ya beni vuruyor ya da bir anda çıkıyor vuruyor. Veya ben tam buradayken <clears throat> ben tam buradayken Skye buraya doğru flash atıyor. Ve bir anda hepimizi kör ediyor. Site içindeki Reyna da maalesef ki kör oluyor. Buradakiler buraya yetişmeye çalışıyorlar ama Spike'ı kurduklarından dolayı tam ya şu bölgeye kuruyorlar ya şu bölgeye ya da bu bölgeye kuruyorlar. Direkt Spike kurdukları için onlar da yetişemiyor ve maalesef ki ölüyorlar. Bu maçta çok fazla hata yaptık ama bir dahaki maçta düzeltiriz umarım. İyi seyirler. Yavuz.
Önce bir kendimi alayım. Para kalırsa sana alırım.
Sağ ol, zahmet olacak mı? Oğlum bari altı yüz ellilik kalkan al ya.
Oha oğlum. Kanka adamı al bari.
Abi senin paran var. En azından benim param yok. Yavuz.
Kalkan alamıyorum, bir sus.
Bulldog iste, bulldog iste.
Var mı bana alan?
Lan tek alıyordum ya.
Allah belanı vermesin.
Al al gel.
Bomba!
Al, al benimkini al al. Aslında bu alemde.
Spike A'da düştü.
Başka? Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bu silahın hakkını ver aslanım benim.
Oğlum nasıl ölmedi lan o?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum sen nasıl arkana bakıyorsun?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hepsi burada. Arkanda kocaman adam vardı oğlum. Ben gördüm arkadan.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Oğlum bir mola versek mi ya, mola mola.
Bir şey olmadı ama.
Mola verek mi be?
Mola, mola, mola.
Mola verelim. Bir, ta bir taktik konuşalım. Bir F beş versenize, kim F altı veriyor ya?
Ben verdim verdim.
Molas lan.
Şimdi e, ne yapacağız?
Ne molası?
Bekleyin beni.
E, iki B üç A.
Bir kişi midden bir kişi midden gitsin.
Adam zaten mid gelmiyor. Sayfa sayfa düzgün
Sayda girdiğimiz gibi bir, bir saniye bir saniye. Sayda girdiğimiz gibi buraya spike kuralım. Bir kişi buraya pussun, bir kişi buraya, bir kişi de buraya pussun.
Ben sol en son bir tane
Bekle. Ee, birimiz arkaya baksın, diğerimiz de yanından bir baksın.
Tamam kabul. Mid, mid gelmiyorlar, mid yapmıyor, mid gelmiyorlar.
Ama arkalamaya çalışabilirler işte midden.
Ee, aynen.
Ama sayda seri girmemiz lazım.
Bak baktık B çok oluyor, baktık B çok oluyor. Şimdi kuş atacağım. Hemen direkt A'ya dönelim. Dönmeli oynayalım, oynama çevir. Herkes lütfen çok düzgün oynasın.
Tamam sayda, sayda, sayda seri girin ama.
üç,
iki, bir.
Tamam. Oğlum daha maç başlamadı.
Yok daha yirmi beş saniyemiz var. Bak e, şu an Beş kişi burada bekleyelim. Baktık çok kolay, hemen A dönüyoruz. Hemen A dönüyoruz.
Aynen. Hatta bir kişi arkada beklesin.
Kendimizi gösterip A dönüyoruz.
Cypher sen burada bekle.
Orada.
Baktık çok kalabalık, biz hızlıca dönelim.
Cypher sen bunu atma atma, buraya gitmeyeceğiz zaten.
Sen burada bir bekle. Kontrol et arkayı.
Sen bomba at, sen bomba at, belki birisi ölür.
Arkayı kontrol et Cypher.
Ben de ona göre smoke atacağım.
Bomba! Spike bende. Kör oldu.
Ah.
Spike'ı düşürdüm. Çanta yolda.
O ne biçim smoke?
Ya ama hadi sayda girdim artık.
Dön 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 dön. Cypher dön. Cypher dön. Cypher gelme. Ona keşke gitmeseydim neyse. Helal helal helal. Ha, gerek Cypher A'da düştü.
Alırsınız onu.
Kara köpek seni.
Ya ne neydi ama ya?
Ya ben girdim zaten sayda hepiniz ölmüşsünüz. Ne yapayım? Takım oyunu dedik iki. Oğlum sen smoke atsana sayda. Bir tane de bana smoke atacağım, bir tane de buraya atacağım. Çek.
Ne molası oğlum yine?
Zafer hayal.
Ne mola?
Oğlum kim mola verdiriyor?
Oğlum kim mola verdirdi lan?
Hayır hayır hayır, öyle değil bu. Bekle. Mami bir tane, bir tane buraya, bir tane buraya smoke at. Bir dakika. Ben Koray'la hızlıca bir dakika. Ben Koray'la midden gittim, kapıyı sonradan nasıl gireceğiz? Hep flash atacağım, Koray sen benimle geliyorsun. Bir dakika. Eğer sıkışırsa Koray buradan gidiyoruz, buradan da böyle devam edip gireceğiz sen, tamam. Hadi beyler. Gel Koray.
Gölgeler durmaz.
Shift.
Spike'ımız düştü.
Ya Allah'ım.
Orada.
Spike B'de düştü.
Nerede entry'ler?
Dolduruyorum.
Ölüyordum, vur istersen.
Gir.
Canım az benim, sen çık.
Ya abi. Yavuz gel Yavuz.
Bittim.
Yük kalmadı. Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır yapma.
Elinize sağlık beyler.
Ya sen anca skin seç skin.